Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Var var bakarız. Hadi gelin. Herkese iyi seyirler.
Bana kuruldun göt oldun ne oğlum? yüz beş vurdum main ne derdin ne oğlum? Göt oldun möt oldun hayırdır? Tamam.
Var var bakarız. Hadi gelin. Herkese iyi seyirler.
Bana kuruldun göt oldun ne oğlum? yüz beş vurdum main ne derdin ne oğlum? Göt oldun möt oldun hayırdır? Tamam abi ne dedim ki? Ben moral oyuncusuyum Uğur, anladın mı? Bora abinlere de sorarsın. Ne diyorsun la? Şizofren misin oğlum sen? <laughs>
C S oynadın da kafayı mı yedin?
Valorant mı? Abi ne dedim ki? Ben moral oyuncusuyum Uğur, anladın mı? Bora abinlere de sorarsın. Ne diyorsun la? Şizofren misin oğlum sen? <laughs>
C S oynadın da kafayı mı yedin?
Valorant mı oynadın? Ne oldu?
Ya sen bir Valo V S gel. Gel amına koyayım. Gel lan.
Oynadın ne oldu?
Ya sen bir Valo V S gel. Gel amına koyayım. Gel lan.
Arkada!
Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş? Allah Allah. Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş? Allah Allah. Au! Ulan yenecek gibi hep Au! Ulan yenecek gibi hep yenecek gibi oldum da. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha olmaz abi, Kogat ne amına. Ben alacağım baba bu V S'yi. Ben alacağım bu V S'yi. Aynen. Yenecek gibi oldum da. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha olmaz abi, Kogat ne amına. Ben alacağım baba bu V S'yi. Ben alacağım bu V S'yi. Aynen aynen. Aynen. Au! Au! Öldürme öldürme öldürme. Anlaşabiliriz. Ben ölmeyeceğim. Aynen. Aynen. Au! Öldürme öldürme öldürme. Anlaşabiliriz. Ben ölmeyeceğim. Bu ne ya? Son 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 son. Ah ah. Bu ne ya? Son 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 son.
Ah ah acemi kardeşim benim ya. <laughs>
Yüzsüzlüğe bak amına koyayım.
Acemi kar- Ah ah acemi kardeşim benim ya. <laughs>
Yüzsüzlüğe bak amına koyayım.
Acemi kar- Ah ah acemi kardeşim benim ya. <laughs>
Ya gerizekalı.
Önce P U B G'de acemi kardeşim benim ya. <laughs>
Ya gerizekalı.
Önce P U B G'de bir baba yiğitleri görelim. Önce o P U B G baba yiğitlerini bir görelim. Gel. Hadi ghostlayın. Yüreği yeten o ghost'u atsın. Baba yiğitleri görelim. Önce o P U B G baba yiğitlerini bir görelim. Gel. Hadi ghostlayın. Yüreği yeten o ghost'u atsın. Gel lan. Au! Ah! Gelmeyin. Gel lan. Au! Ah! Gelmeyin. Amına koyayım. Buna koydum bunu. Atladım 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 atladım. Amına koyayım. Buna koydum bunu. Atladım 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 atladım.
Nasıl inanıp atlıyor evde.
Amına koyayım ya.
Nasıl inanıp atlıyor evde.
Amına koyayım ya.
Selam.
Lan
abi.
Lan
abi.
Amına
bir v bir. Nasıl kapatıyorum? <laughs> Lazona'ya bak, katılmak.
Amına
bir v bir. Nasıl kapatıyorum? <laughs> Lazona'ya bak, katılmak istiyor.
Eee o zaman nasıl yapacağız?
Uh, if you want, I can give my...
Ne oldu amına ya? Valorant iptal mi demek? İstiyor. Eee o zaman nasıl yapacağız?
Uh, if you want, I can give my...
Ne oldu amına ya? Valorant iptal mi demek?
Beni ilgilendirmez o. Beni ilgilendirmez kardeşim. Ben böyle de oynarım. Beni ilgilendirmez. Oynamak istiyorum. Beni ilgilendirmez o. Beni ilgilendirmez kardeşim. Ben böyle de oynarım. Beni ilgilendirmez. Oynamak istiyorum.
Tamam.
Geliyorum.
Gel. Tamam.
Geliyorum.
Gel.
Vay vay vay.
Onu yes.
Hadi Bedo geldi şov.
Bedir sinek gibi kaldı ya. Mert'in de bir şeyler başarıyor da.
Ya oğlum senin derdin vay vay vay.
Onu yes.
Hadi Bedo geldi şov.
Bedir sinek gibi kaldı ya. Mert'in de bir şeyler başarıyor da.
Ya oğlum senin derdin gol olsun. Ben değişik şeyler deniyorum.
Bedo saplasana şuna bir.
Hadi gel bakalım.
Saplasana şuna bir. Isınıyoruz şu an, sizi davet edeceğiz. Bedo bunu yaparken nasıl
Gol olsun. Ben değişik şeyler deniyorum.
Bedo saplasana şuna bir.
Hadi gel bakalım.
Saplasana şuna bir. Isınıyoruz şu an, sizi davet edeceğiz. Bedo bunu yaparken nasıl hissetti acaba lan? Hadi yap şovunu, çağırıyorum chatte.
Verdim. Ne yapacağımı biliyorsun.
Hissetti acaba lan? Hadi yap şovunu, çağırıyorum chatte.
Verdim. Ne yapacağımı biliyorsun. Ne yapacağımı biliyorsun.
Hadi.
Hadi bakalım.
Mert bir tike tike taş... Neydi lan onu?
Tamam.
Ne yapacağımı biliyorsun.
Hadi.
Hadi bakalım.
Mert bir tike tike taş... Neydi lan onu?
Tamam. Çalımı yeme yeter. Helal lan.
Ay.
Allah be. Lazona sende sol. Çalımı yeme yeter. Helal lan.
Ay.
Allah be. Lazona sende sol.
Kanka.
Gaza geldi bu. Bu Arog'daki şey gibi.
Altı aydır top görmedi, delleniyor.
Kanka.
Gaza geldi bu. Bu Arog'daki şey gibi.
Altı aydır top görmedi, delleniyor oğlan.
Çaprazı Kordi.
Hadi bir de koş.
Amına sokayım Mert. Götünü siktimin Mert'i.
Geliyor adam. Geliyor adam.
Lazona. Çaprazı Kordi.
Hadi bir de koş.
Amına sokayım Mert. Götünü siktimin Mert'i.
Geliyor adam. Geliyor adam.
Lazona! Kale boş, kale boş, kale boş, kale boş.
Kalecileri de arkanda.
Lan.
Abi çocuk kaleci gibi zaten.
Bebe tutuyor. Lazona gerizekalı. Kale boş, kale boş, kale boş, kale boş.
Kalecileri de arkanda.
Lan.
Abi çocuk kaleci gibi zaten.
Bebe tutuyor. Lazona gerizekalı. Adam elsiz tutuyor bizi. Amına top nerede?
Düştü mü?
İleri vur Lazona. Adam elsiz tutuyor bizi. Amına top nerede?
Düştü mü?
İleri vur Lazona. İleri vur Lazona. İleri vur Lazona. Vuramadım, vuramadım.
Bu kadar düşünmeye gerek var mı?
Lazona çık la, çık vur. Lazona.